Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Çalışkan. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Galaxy of Heroes oynayacağız. Evet dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Evet dostlar, bugün yine karşınıza bir Star Wars Galaxy of Heroes videosuyla bulunmaktayım. Ve bugün dört Mayıs etkinliklerinden bahsedeceğim. Bayağı bir yeni Lightspeed'lerimiz var. Eski Lightspeed'lerin tekrardan geldiğini, içeriğinin hafif değişip fiyatının uçtuğunu falan görüyoruz. Bunları tek tek konuşacağız. Ben tabii ki de bunların ne zaman geleceğini falan söyleyeceğim. Daha sonrasında işte paketler üzerine bir de değerlendirme yaparız. Daha sonrasında ben işte yapılacak etkinliklerle ilgili duyuruları söylerim ve videoyu kapatırız. Öncelikle isterseniz gelin paketlerden başlayalım. Paketleri direkt konuşalım. Bu paketlerin dostlar birçoğu bugün, yani bir Mayıs günü saat altıda gelecek. Bazıları sonraki gün iki Mayıs'ta gelecek. Sonraları ki paketler de, yani hepsi değil de bu bazıları diyelim tekrardan gelecek. İşte beş Mayıs'ta falan eklenecek. Yani bazı paketler bir hafta kalacakken bazı paketler birkaç hafta kalacak, haberiniz olsun. Onu siz artık marketten e, kontrol ederek kendiniz bakarsınız. Ama e, ilk paketler bugün gelecek. Saat altıda eklenecek oyuna, haberiniz olsun. Öncelikle Finalizer Lightspeed iki paketinden e, başlayalım. Şimdi açıkçası e, bu paketleri bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Bilmeyenler için ufak bir özet geçelim. Bu paketler zaten daha önceden aslında gelmiş olan paketler. E, Finalizer için sunulmuş olan bu paketin içerisindeki karakterlerin relic seviyesini iki relic atlatıp fiyatı şişirmişler. Normalde bu paket galiba yirmi dolar civarında falan olması gerekiyordu. Ama e, dediğim gibi o paketleri muhtemelen bir daha getirmek istemiyorlar. Bunu da getirmek istemedikleri için dostlar tekrardan e, içerisindeki karakterlerin relic seviyesini atlatıp yeni bir paketmiş gibi sunup e, otuz yedi doksan dokuza veriyorlar. Bir de bunun tabii gemi kısmı da var. Gemileri de böyle. E, hani şimdi bu alın almayın kısmına aslında çok değinmek istemiyorum. Şu yüzden dediğim gibi normalde bunlar e, daha ucuzdu ve relic seviyeleri de hani bu kadarına gerek yok zaten. Hani relic beş yeterli. Siz ihtiyacınız olanları yukarı atıyorsunuz sadece. Bu tamamen hani çakallık. Önceki paketleri tekrardan getirmek istemedikleri için böyle relic seviyelerini yükseltip fiyatı da şişirmişler. Hani bu noktada yeni başlayan birisiyseniz tabii yine sizin için mantıklı olabilir. Ama bu paketlerin önceden çok çok daha ucuzu olduğunu hatırlatmakta fayda var. O yüzden alıp almama konusundaki kararı tamamen size bırakıyorum. Ben bu konuda bir öneri yapmayacağım bu paketler için diyorum. Çünkü bunlar aslında yeni paket değil benim gözümde. Eski paketlerin revize edilmiş hali. O yüzden bu paketler için hani bir öneride bulunmayacağım. Bu tamamen sizin sorumluluğunuza kalsın diyorum. Aynı şekilde Radus'a da Lightspeed iki deyip yapmışlar aynı paketi. İçerisindeki karakterler yine Relic yedi. İşte gemiler de aynı. Önceki paketle birebir aynı. Ee, yine otuz yedi doksan dokuz aynı söylediklerim Finalizer için nasıl geçerliyse bunun için de geçerli. Ee, o yüzden bu paketi de geçiyorum.
Ee, önceki paketlerin yine aynı şekilde Relic seviyelerinin atlatılıp fiyatının şişirildiği Resistance Rising Lightspeed aynı şekilde dostlar, yine bu da vardı. Galiba on dolar falandı bu. Relic beş veriyordu içerisindeki karakterleri. Ama burada Relic altı olduğu için otuz üç yirmi dört, e, fiyatına çıktığını görüyoruz dolar bazında. Yine dediğim gibi, e, bunda da bir öneri yapmayacağım. Bu tamamen size kalmış. Bunun aynısı Supreme Leader Lightspeed iki için de geçerli. Yine içerisindeki on tane karakteri Relic altıya atmışlar. Yine dediğim gibi bu on dolardı ama Relic altı yaptıkları için otuz üç yirmi dörde çıkmış. Yani çok gereksiz bir hamle. C G bunu sürekli yapıyor. Hani çok can sıkıcı bir durum ama çok da yapacak bir şey yok. O yüzden dediğim gibi bunda da yine bir öneride bulunmuyorum. Karar sizin. Geçelim biraz da yeni paketlere. Mandalorian Outcast Lightspeed. Zaten ben bunun geleceğini biliyorsunuz bir önceki, e, gelebilecek Lightspeed paketleri videosunda söylemiştim ve tam olarak da koyduğum dört karakter gördüğünüz üzere burada. Yani artık az çok neyin gelebileceğini tahmin ediyoruz. Yani zor olmuyor bizler için. E, on dört yirmi dörtte bir, e, fiyatı var. Yani okey olabilir bence bu paket. Özellikle zaten göstereceğim diğer paketlerden birisi de yine önden söylemiş olalım, Maul olacağı için eğer ikisini birden alırsanız hani iyi bir takım olabilir. Ama hani diğerini direkt önermiyorum. Ben sadece bu paket özelinde söyleyeyim. Alınabilir. Sadece işte bu Kenru Sorda ve Jango Fett daha önceden verildiği için aslında iki karaktere, e, bu parayı vermiş oluyorsunuz. Onun bilincinde olun. Onun dışında dediğim gibi on dört yirmi dört hani belki bu karakterlere sahip olmak isteyenler için diyelim, Mandalorian takımı yapmak isteyenler için hazır Lord Vader'da, e, değişikliğe uğradı biliyorsunuz takımı. Dark Side klonlar geldi. Oradaki boşluktan dolayı Maul da o takımdan çıkınca bu takım, e, yükselişe geçecektir. O yüzden hani değerlendirmek isterseniz bence düşünebilirsiniz. Onun haricinde aynı şekilde Iden Versio'ya da bir beşli takımın olduğu paket geldi. E, burada aynı zamanda gemi de var ama geminin görseli yok. Ama TIE Defender da bu paketin içerisinde yer alıyor. Onu söylemiş olayım. Burada işte Iden Versio var. E, Colonel Stark mıydı bu? Galiba oydu. Magma Trooper var. E, Stormtrooper var. Bir de bir, e, Trooper daha var. Bu beşinin olduğu paketi yirmi üç virgül yetmiş dört dolara satıyorlar. Bir de gemi var dediğim gibi TIE Defender. Iden Versio, e, Kylo canavarı karakteri, haberiniz olsun. Hani eğer Chimera filosu dizeceğim diyorsanız bence değerlendirin. E, çünkü gemiyi de direkt yedi yıldız vermesi mantıklı. Ha, yanındaki, e, bu şeyler, Trooper'lar onun asıl fi-, e, şeyi değil, takımı değil, mangası değil. O ha-, haberiniz olsun o konuda. Hani daha çok Death Trooper, Shore Trooper gibi karakterlerle kullanılıyor Iden Versio. Ama hani bunlar da fena değil, yine iş yapacaktır. Ama ben daha çok karakterden çok gemiye odaklanıyorum. Gemi gerçekten, e, Iden Versio'nun gemisi TIE Defender çok güzel. Chimera'nız varsa kullanabilirsiniz. Tabii potansiyelinin tamamına ulaşması için hem site'e ihtiyacınız var.
hem de diğer Inquisitor'ın gemisine, e, TIE Interceptor'a ihtiyacınız var. Bu sebeple onlar olmadan hani tam potansiyelinde diyemem. Ama yine de sizin yüzünüzü kara çıkarmayacaktır. Özellikle Chimera'daki o dodge mantığıyla, işte sürekli o göze vurdurmayla kazandığınız tur metre olayıyla güzel iş yapıyor. E tabi birazcık nerf yedi aslında bu gemi. Chimera filosu birazcık düştü. E, diğer gemiler işte Punishing One olsun, e, diğer Leviathan'daki gemi buff falan alınca Chimera ister istemez direkt bir nerf yemese de düşmek zorunda kaldı. Ama yine de eğer değerlendirecekseniz bence güzel. E, gemi olmasaydı pahalı bulurdum bunu. Ama gemi olduğu için ortalama belki denilebilir. Onun haricinde hani siz eğer bunu değerlendirmek istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Şimdi bir diğer paketimize geçelim dostlar. Diğer bir paketimiz de Jedi Vanguard Lightspeed paketi dokuz virgül kırk dokuz dolar değerinde. İçerisinde dört adet Jedi Vanguard karakteri bulunmakta. Bu arada Mace Windu Jedi Vanguard değil. Orada da bir ufak C G bize herhalde şaka yapmak istemiş. Paketin içerisinde Mace Windu, Kit Fisto, Ima-Gun Di ve Luminara Unduli var. E, dördü de Relic beş şekilde bizlere sunuluyor dokuz virgül kırk dokuz dolar karşılığında. Ya bu pakette yine muhtemelen, e, bize yeni raid'e hazırlamak için olan bir paket. O yüzden, e, bu paketi hazırlamışlar. İçerisinde zaten, e, Luminara Unduli ve Kit Fisto daha önceden verilmiş karakterler baktığınız zaman. E, bir tek hani burada yeni olarak Ima-Gun Di ve Mace Windu'yu görüyoruz. E, hani yeni raid için muhtemelen yine gerekecek bu karakterler, zaten o yüzden veriyorlar ama hani hangi ölçüde ne kadar önemli olur onu kestiremiyorum. Ha, fiyatı düşük olduğu için değerlendirilebilir mi? Kesinlikle, ama eğer daha önceden bu şu an güncel olan raid için eğer o paketi aldıysanız zaten iki karakter kafadan gidiyor. Yani iki karaktere dokuz kırk dokuz vermiş oluyorsunuz. Fazla mı? Hani değil kesinlikle. Ee, iki karakter olduğu için bunu söylüyorum. Tabii ki de önceki paketlerle bu kıyaslamayı yapmayalım lütfen. Hani önceki paketler on tane karakteri bu fiyata veriyordu. Burada tabii ki de hani biraz daha gözleri açıldığı için C G tarafının. O yüzden hani makul denilebilir. Ama yine bence hani çok da önemli bir paket değil diğer paketlerin arasında. Hani güzel paketler açısından söylüyorum bunu. dört tane Relic beş karakter. Daha önceki paketi almadıysanız ama bunu alabilirsiniz. dokuz kırk dokuzdan öyle çok pahalı bir fiyat değil dört karakter için. Mace Windu hem, e, Jedi Master Kenobi için de güzel bir istenim. Biliyorsunuz istiyor. Hem de Endurance'ın kaptanı. Endurance şu anda bayağı revaçta, e, filo kapışmalarında. Diğer karakterler için aynı şeyi söylemeyeceğim. Çok zayıf diğerleri ama hani değerlendirmek isterseniz bence, e, düşünebilirsiniz. Şöyle diğer pakete geçelim. Maul Lightspeed Bundle'a geçelim. E, biliyorsunuz bunun ilk adımını aslında, e, Commander Ahsoka Tano'da yapmışlardı. E, yetmiş dolar falandı galiba. E, bunun tehlikeli olduğunu ve hoşuma gitmediğini söylemiştim videoda. E, çünkü hani Lightspeed'lerin olayı nedir? Zaten hani adı üstünde ışık hızı paketi.
Bunun olayı nedir dostlar? Yani sizin bazı oyundaki serüven rehberi karakterleri olsun, Galactic Legend'lar olsun, işte gemiler olsun, buraya giderken ki e, sizin yolculuğunuzu hızlandırmak amacıyla yapılan paketler bunlar. Hani tamamen o karakteri size tak diye vermeleri gerekmiyor. Olmamalı da zaten, ben bunun karşısındayım. Ee, hani tamamen o yolda giderken biraz daha o atıyorum on aylık bir süreçse işte bunu yarı yarıya indirmek ya da belki biraz daha fazla indirmek gibi. Hani direkt o karakteri verdiğiniz zaman siz hani açık açık oyundaki karakteri satmış oluyorsunuz. O ulaşılacak ana karakterden bahsediyorum. O yüzden Proving Ground karakterleri zaten hani çok uzun süreler boyunca kasıldığı için değerli olduğunu söylemiştim. Çünkü yirmi parça, yirmi parça, yirmi parça kasıyorsunuz. Eğer o karakteri istiyorsanız sıfırlıyorsunuz, bir de kristalle ekstradan yapıyorsunuz bunu. Hani daha hızlı açmak için. O yüzden bu değerli hale getiriyor onu ve güçlü de zaten Proving Ground karakterleri, en azından geneli diyebilirim. Ama siz şimdi bunu direkt tak diye böyle Lightspeed olarak verdiğinizde hani bu direkt zaten parası olan alıyordu mantığı her zaman vardı bu oyunda. Hani ben size bunu en başından beri söylüyorum. Bu oyun çok fazla pay to win bir oyun diye. Ama hani Lightspeed'ler yarı pay to win diyebileceğimiz, biraz daha hani herkesin ulaşabileceği, hani sürekli para yatırmayan kişiler için de bir fırsat olarak değerlendiriliyordu. Ama yani bu zaten fiyat açısından uçuk bir fiyat, onu söyleyeyim. E, Maul hani e, o kadar da bence diğerlerine nazaran da fiyat açısından da anlayacağımız üzere mesela Cat'te yetmiş dolardı. Burada otuz sekiz doların yarı yarıya neredeyse bir e, düşüş görüyoruz. Hani Maul tek başına çok iş yapan bir karakter değil. Ya Maul Mandalorian takımıyla bunu yapacaksınız ya da işte dediğim gibi eskiden Lord Vader takımında kullanıyorduk. Bu şekilde kullanacaksınız. Şimdi bu karakteri hani o kadar uzun süre kasma muhabbeti varken tak diye böyle Lightspeed'de vermek hani bence ters bir hareket. Ki beni korkutan bir şey daha yapmışlardı. Onu o pakete gelince söyleyeceğim. Tam açıklamasını yapacağım. Dediğim gibi e, bence bu yine değmeyecek bir paket. Yani hem çok pahalı hem de hani Maul zaten şu anda hemen gitmeliyim diyebileceğiniz bir karakter değil. Zaten Lord Vader'ın takımı da değişiyor. O yüzden Maul burada iyice aşağı düşecektir. Ha, diğer Mandalorian takımında yükselişe geçeceği için bu değerlendirilebilir. Zaten onlar da bu yüzden böyle bir şey yapıyor. Ama ben size söyleyeyim yani. E, bence hani ikisini almak istiyorsanız güzel takım olur. Param var diyorsanız o zaman bir şey diyemem. Ama hani ben Maul'u burada tercih etmem açıkçası. Öyle söyleyeyim. Diğer bir paketimizde Separatist Commander Lightspeed. Burada içerisinde General Grievous'ı Relic yedi veriyor direkt. Bu da bir Jedi Master Kenobi istenimi bu arada, haberiniz olsun. Ve aynı zamanda Malevolence'ı da dostlar yedi yıldız şekilde veriyor. Bu paketin de fiyatı yirmi üç nokta yetmiş dört. Yani bana kalacak olursa bence bu da değmeyecek, asla değmeyecek paketlerden birisi. Nedeni ne? Hani içerisinde tek karakter var, bir tane de gemi var. Ben zaten Malevolence'ı sizlere hani en başından beri kasın kasın diye tutturuyorum. General Grievous'ı da C M K'ye gidene kadar bir süre on ikide bırakabilirsiniz. Hiçbir size zararı olmaz. Ee, zaten gemi falan da vermiyor başka. Hani içerisinde böyle droid gemileri olsa yine tamam diyeceğim. Hani bazı işte Hayan olsa veya Vulture Droid olsa tamam diyeceğim yine. Bir ümit belki ama sadece Malevolence artı, e, sırf Relic yedi diye General Kenobi'nin E, General Kenobi diyorum. General Grievous'un verildiği bu paket yirmi üç yetmiş dört asla değmez. Zaten dediğim gibi yani bunu öyle sonuna kadar kasmanız gereken de bir, e, şey değil, filo değil. Benim alt hesabımda hala hepsi G on iki, hala da çatır çatır iş yapıyor. Yani o yüzden ben bunu önermiyorum yine. E, benim naçizane fikrim, bence güzel bir paket değil bu. Haberiniz olsun. Şimdi geldik asıl konuya. Burada ben bunu ilk gördüğümde gerçekten sinirlendim. Bayağı sinirlendim. Ee, nedeni de şu. Gördüğünüz üzere Razor Crest Lightspeed diyor. Gemi tarafı daha bu arada şöyle göstereyim. İçerisinde, e, Beskar Armor'u veriyor size. Evet, Beskar Armor'u veriyor ve Razor Crest'i veriyor. Şimdi burada, e, benim neden sinirlendiğimi bazılarınız anlayacaktır, bazılarınız anlamayacaktır. Açıklayacağım kendimi. Sinirlenme nedenim şu dostlar. Şimdi zaten ilk başta bu, e, Proving Ground karakterlerini verdiklerinde bir rahatsız olmuştum. Hani bu işin sonunun kötüye gittiğini, e, hissetmiştim. Nedeni de şu, hani siz tabii ki de bu Lightspeed'lerin sonu olmayacağını hepimiz biliyoruz ama siz eğer hani bazı vermemeniz gereken karakterleri Lightspeed olarak verirseniz hani oyunun içerisindeki o mekaniği yıllar boyunca bizim oynayıp işte o koleksiyon mantığını çok hızlı bir şekilde paraya indirgerseniz oyunun süresini direkt çekmiş olursunuz. Yani o fişi direkt çekmiş olursunuz. Oyunun süresini hızlıca bitirirsiniz. Bu tehlikeli bir şey. Burada dengeyi korumalılar diye ben düşünüyordum. E, Proving Ground karakterin verdiklerinde hani bunun hemen hemen hepsi için geleceği çok bariz belli. Önce Cat geldi, sonra Maul geldi, sonra belki de Malgus gelecek, sonra belki Bane'i getirecekler. Bunun hepsini yapacaklar. Bu net bir şey. Ama buradaki sınır bence serüven rehberi karakterleriydi. Neydi o? Ben size genelde paket tahminlerimi yaparken ne diyordum hep? İşte bu gelir çünkü içerisinde serüven rehberi karakteri yok. Bu gelmez. E, çünkü içerisinde serüven rehberi karakteri var diyordum. Neden? Çünkü serüven rehberi ne demek? Siz o karakteri açmak için zaten öncesinde üç dört tane karakter açıyorsunuz veya belki de G L'ler için aynısı geçerli. E, o karakterleri açıyorsunuz. Ondan sonra onu açıyorsunuz. Şimdi direkt bir serüven rehberi karakterini vermek ne demek? Örneğin Mandalorian üzerinden, Beskar üzerinden konuşalım. Bu demek oluyor ki sizin Kuiil'i kasmanıza gerek yok. İşte ne bileyim, e, diğer, e, nişancı olan, Bounty Hunter olan Beskar'ı kasmanıza gerek yok. Cara Dune'u kasmanıza gerek yok. O I G on biri Grogu'yu kasmanıza gerek yok. Hani neden bunları kasasınız ki? Direkt veriyor. Tehlikeli olan kısım bu. Eğer bunu bu şekilde yapsalardı o zaman her paket için bunu yapabilirlerdi. Direkt C L S'i çıkartmak için o diğer atıyorum işinize yaramayan işte Farm Boy Luke, işte ne bileyim Prenses Leia falan, hadi tabii onları ileride daha sonra kullanıyoruz da hiç işin, işinize yaramayacak karakterleri kastığınızı düşünün. Ne gerek var? Direkt zaten paket olarak geliyor. Ben bunu tık diye alayım. Bu oyunun dengesini çok çok bozacak bir şeydi. O yüzden ilk gördüğümde neden böyle bir şey yaptıklarını anlamadım. Ama daha sonrasında bunu anladım. Bir yazı paylaştılar. Bu paketi alabilmek için sizde Beskar Armor'un açık olması gerekiyor. Bakın bu önemli.
Neden önemli? Zaten hali hazırda kasmış bir kişi, yani Beskar'ı açmış bir kişi bu paketi alırsa ne oluyor? Eline Razor Crest geliyor. Eline zaten hali hazırda bulunan Beskar'ı Relic beş oluyor. Hani bu yine benim hoşnut olduğum bir şey değil. Yine hani bunu onaylamıyorum. Ama en azından ilk anlattığım senaryoya göre daha tutarlı, daha iyi bir senaryo. Çünkü bu şekilde bunun sonunu alamazsınız. Gün gelir bir bakarsınız S L K R'yi direkt vermişler. Ha tek başına S L K R elbette iş yapmaz. Onun ben de bilincindeyim. Takımı gerekiyor. Ama siz mantığı anladınız. Yani oradaki bir karakteri size direkt vermesi, o istediği şeyleri atlaması çok büyük oyun mekaniğine aykırı bir şey. Zaten koleksiyon oyunundayız. Yani koleksiyon yapıyoruz. Bir şeyleri açmak için o yoldaki karakterleri kasıyoruz. Bunun hızlandırılmasında bence bir abeslik yok, bir sıkıntı yok. Ama direkt o karakterin, ana karakterin verilmesi bence büyük sıkıntı. Bunu iyi ki yapmamışlar. Dediğim gibi bu paketi almak için Beskar Armor'un açık olması gerekiyor. Böyle yazıyordu paylaştıkları dokümanda. Ee, alacaksınız da fiyatı on dört yirmi dört, Razor Crest'i de veriyor. Açıkçası hani ben zaten bas bas söylüyorum. Executor'u en başta gitmeniz gereken serüven rehberi gemisi, işte serüven rehberi karakteri olduğundan bahsediyorum. Zaten bunu dinlediyseniz benim farm videolarımda, işte farm, e, rehberi videolarında bunu zaten çoktan açmış olmanız gerekiyor. Zaten Beskar çok zor açılan bir karakter değil. Razor Crest zor farmlanıyor. Size katılıyorum ama zaten Executor'u siz açana kadar Razor Crest bitmiş oluyor. Razor Crest de bir Proving Ground, e, karakteridir, gemisidir bu arada ama zaten dört milyon olana kadar yüz elli defa falan siz kasıyorsunuz bunu, öyle söyleyeyim yani. Çoktan yedi yıldız olması gerekiyor. Filo Arenası mağazasından sürekli dört dört ala ala bunu açacaksınız. Bunun yolu budur. Ha, diyorsanız ki ben uğraşmam. Tamam, Beskar'ı açtığınız zaman da bu paketi almış oluyorsunuz, alabilmiş oluyorsunuz. Beskar alınmadan bu paket alınmıyor. Öyle yazıyordu. Dediğim gibi ben de onların yalancısıyım. Bu konuyu da böylelikle açıklığa kavuşturmuş olduk. Ve daha sonrasında da dostlar, e, bazı verilecek, e, bedava ödüllerden ve tabii ki de etkinliklerden bahsedeceğim. Şimdi birincisi tabii ki de bu ekranda gördüğünüz şey. Açıkçası buradaki tüm karakterlerin hepsinden seksen parça veriyorum. Bilmiyorum. Belki bir karakteri seçip kalanları vermiyordur. Belki hepsini veriyordur. Tam emin değilim. E, ama bu ekranda gördüğünüz, e, içerikler verilecek bedava olarak. Onun haricinde bir de, e, bizim şeye, işte bu istemciye diyelim bir takvim gelecek. Bu on dört günlük bir takvim. Bu da aynı şekilde bedava olacak. Bunun içerisinde bir de işte bu gördüğünüz on dört günlük kredi veren, omega veren, zeta veren, kristal veren, gemi malzemesi veren bir içerik olacak. Aynı zamanda bir de tabii ki de adettendir double drop olacak. Hemen onun da sizlere tarihini söyleyeyim. Mayıs'ın dostlar altısıyla sekizi arasında double drop olacak. Yani iki x event olacak. Ve, e, bir yine haber daha, bu da ilk defa oluyor. Triple drop da geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. O da, e, beşin altısından sekizine kadar double drop olacak diye dostlar. O da onun bir gün sonrasında olacak. Yani bir gün sonrasında, e, üç kat, e, o şey olacak diyelim. üç x event olacak. Haberiniz olsun.
E, hani ne zamandan itibaren enerji biriktirelim diyecek olursanız e, bence Double Drop'a üç dört gün kala enerji biriktirin. O da ne zaman yapıyor? İşte yarın olabilir mesela. Ayın ikisinden itibaren enerjileri biriktirin. Ee, dediğim gibi ayın altısı ve sekizi arası double drop, sekizi ve dokuzu arası da triple drop olacak. Tabii şu soruyu soracak olabilirsiniz. Hangisinde harcayalım enerjiyi? Hani triple drop'ta mı harcay- harcayalım, double drop'ta mı diye. Bence double drop'ta harcayın. Nedeni şu. Double drop dostlar iki gün sürecek. Hani iki gün boyunca siz o enerjilere dokunmamayı e, göze alırım diyorsanız, ha tabii triple drop'ta da harcamak bir seçenek ama benim kendi düşüncem şöyle. Zaten triple drop bir gün. Yani üç x alacağım evet ama kötü şans denk gelirse e, adam akıllı gelmeyecek aslında o alacağım şeyler. Öyle söyleyeyim. Ben double drop'ta harcayıp triple drop'ta da normal harcamayı düşünüyorum. E, benim düşüncem bu yönde. Sizler de hani kendi düşüncenizi yorumlara yazabilirsiniz. Siz nasıl yapacaksınız? Hepsini triple drop'a mı saklayacaksınız? Yoksa benim gibi işte double drop'ta yararlanıp iki gün boyunca onları kullanıp daha sonrasında triple drop'ta ekstradan yine enerji alıp o şekilde mi harcayacaksınız? Bilmiyorum. Belki de diğer türlü de daha worth'tür. Açıkçası biraz böyle düşündüğümde bana benim söylediğim versiyon e, mantıklı geldi. Bir de işte bugün akşama doğru bu Revenge of the Sith'in eventi gelecek dostlar. O eventte de işte e, galiba oyundaki sahneyi biz canlandıracağız. E, yine bu şey filmdeki sahneyi oyunda canlandıracağız. İşte bu Sidious'un Mace Windu ile olan kapışması vesaire bunlar olacak herhalde. Onları da hep birlikte göreceğiz akşam olduğunda. Ee, bu şekildeydi benim verebileceğim haberler. Double Drop'tan bahsettim. Gelecek Lightspeed'lerden bahsettim. Ha bir de e, şeyler de var dostlar. Onları da söyleyeyim. Eski Lightspeed'ler de tekrardan gelecek bazıları. Onlar hangileri hemen söyleyeyim. Din Djarin'in Lightspeed'i gelecek. Ee, bu yine aynı şekilde Beskar'ı açmak için gerekli olan karakterlerin verildiği paketti bu. Onun haricinde bakalım başka neler var. Ee, hemen söyleyeyim size gördüklerimi. General Skywalker geliyor tekrardan geri. E, Jabba'nın Lightspeed'i tekrardan geliyor. E, bunlar tekrardan gelecek olan Lightspeed'ler. E, dediğim gibi günleri söyledim. Bugün gelecek olanlar var, yarın gelecek olanlar var, beşinde gelecek olanlar var. Mağazayı sürekli kontrol etmekte fayda var. O haberiniz olsun. Onu sürekli bakın, kaçırmayın yani alacağınız varsa. Tekrardan gelenleri de söyledim. Onun haricinde bir de hani açmadıysanız hala Loot'un da önümüzdeki Proving Ground'a eklenmiş olacak, haberiniz olsun. Ee, o bende açık değildi. Galiba açık olmayan da tek karakterim o şu anda Proving Ground'da. E, Jocasta Nu bir de var tabii ki yeni geldiği için. Ee, onlar dışındakileri ben açtım. Onu da böyle bir yakın zamanda bir e, Proving Ground videosunun ikinci kısmını yapmayı düşünüyorum. Onları göstereceğim. En son galiba e, Taron Malicos'u yapmıştık, öyle hatırlıyorum. Videonun sonunda o vardı. Ondan sonraki gelen işte bu Proving Ground karakterlerini deneriz, yaparız. Tekrardan sizlere gösteririm yine S L K R ile e, yapabileceğinizi. Galiba anlatacaklarım bu kadardı dostlar. Şöyle tekrardan bir gözden geçiriyorum.
Paketlerden bahsettim. Tekrar gelecek paketlerden bahsettim. İşte bu bundan konuştuk. E, L S B'leri şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Tekrardan bakın diye. Onun haricinde iki x'ten üç x'ten bahsettim. Galiba anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizler için güzel, bilgilendirici bir video olmuştur diyorum. Ve videoyu kapatmadan dostlar, video hoşunuza gittiyse beğeni bırakırsanız, kanalda hala abone değilseniz abone olursanız çok çok mutlu edersiniz beni. Şimdiden her ikisi için de teşekkür ediyorum dostlar ve önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.